Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çaycımı temizleyeceğiz. Bunun için malzemelerimiz limon tuzu, karbonat, sirke. İlk olarak çaydanlığımızın üst kısmına limon tuzu, sirke ve karbonattan biraz ekliyoruz. Sıcak su ilave ediyoruz ve beklemeye alıyoruz kapağını kapatıp. Sonra çaycımızın fişini takıyoruz. Çaycımıza su dolduruyoruz. Alt kısmına iyice dolduruyoruz. Attığım daha önce gözükmüyor ama bir yemek kaşığı limon tuzu attım. Ve kaynatmaya başlıyoruz. Bu arada üstten çıkan kiri size göstermek istiyorum. Yani çay kiri bu. Kireçler iyice sökülmesi için alt tarafını iyice kaynatıyoruz. Kaynattığımızı lavaboya döküyoruz. Besmele çekiyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz içleri doğal yöntemle tertemiz oldu. Kimyasal kullanmadığımız için bu kadar temizlendi ama yine de güzel temizlendi. Şimdi dış haznesini temizliyoruz. Siliyoruz bir güzel. Bebek yağı çok güzel parlatıyor, temizliyor. Bebek yağıyla dış haznesini siliyorum iyice. Sildikten sonra bir de kuru pamukun üstünden geçiyorum. Çaycımın üst kısmı daha parlak çünkü arada makineye attığım için orası <laughs> daha iyi temizleniyor. Alt kısmı makineye atmıyorum, sadece siliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yararlı bir video olmuştur. İyi günler.